Herkese selam. YouTuber Eğitimleri kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir yazıyı nasıl hareketlendiririz onu göstereceğim. Öncelikle şöyle bir videomuz var. Bu videomuzu uygulayacağız. Text aracımı seçiyorum. Daha sonra videomun üstüne tıklayıp buraya yazmam gereken yazıyı yazıyorum. Tamam. Daha sonra bunu en sona doğru sürüklüyorum. Tamam. Bunu da en başa çektim. Çok güzel. Position kısmına gelip buradan sol tarafa doğru sürüklüyorum bunu. Şöyle. Evet. Daha sonra saat simgesine bir defa tıklayıp nereye kadar gitmesini istiyorsam oraya geliyorum. Tam burası iyi diyorum. Daha sonra bunu sağ tarafa doğru kaydırmaya başlıyorum. Ben tam burada dursun istedim. Bıraktım. Biraz daha ilerliyorum. Dursun burada diye. Daha sonra şuradaki simgeye bir defa tıklıyorum. Biraz daha ilerliyorum. Şurada da yazım gitsin istiyorum. Bu sefer buraya gelip sağ tarafa doğru sürüklemeye başlıyorum. Sağ tarafa doğru. Evet. Gelin hep beraber tekrardan inceleyelim. İzleyelim. Evet, durdu ve gitti. Bu kadar. Eğer ben gitmesini istemiyorsam, yani sağ tarafa doğru gitmesini istemiyorsam buradaki en son uyguladığım şeye geliyorum. Sağ tıklıyorum. Cut diyorum. Şöyle geliyorum en başa doğru. Gördüğünüz üzere. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.